Mükemmel olmayacak ve bu bir sorun değil. Bunu kabul edene kadar en iyi hikayeyi aradım. İlk başta amacım jeofizik mühendisliğinden yapay zekaya uzanan yolculuğumu sizlerle paylaşmaktı. Ancak bu düşündüğümden çok daha zor oldu. Ne kadar zormuş. Çünkü asıl ihtiyacım olan en güzel ışık ya da en ilgi çekici hikaye değildi. Aslında ihtiyacım olan tek şey başlamak için biraz cesaretti. O yüzden bu videoyu çekmeyi belki belki kırkıncıya deniyorum. elli de olabilir, emin değilim. Ta ki o en basit kabullenişe sığınana kadar. Belki kimse izlemeyecek ama olsun. Merhaba, ben Burak Cem. Yapay zeka mühendisiyim. üç yıldır çalışıyorum. Bu videonun farklı varyasyonlarını çektim. TÜBİTAK'tan yatırım aldığımı sonucumuz geldi. dokuz yüz bin liralık yatırımı almaya hak kazanmıştık. Oradaki macerayı paylaşmak istedim. Ama gördüm ki asıl mesele aslında ne anlatacağım değil, paylaşmaktan korkmakmış. İlk paylaşacağım şeyin mükemmel olmayacağını, hatta sonrakilerin de mükemmel olmayacağını kabul etmek sandığımdan daha zormuş. Paylaşabilecek miyim? Emin değilim. Ama yine de çekiyorum. Çünkü